Merhaba arkadaşlar. Bugün size elektrik sabun baloncuğunu çekebiliyor mu diye göstereceğim. Önce bunun için gerekli olan malzemeler 2 adet pipet, 1 adet balon, <clears throat> 1 adet sabun ve su karışımı ve bir tepsi. Önce sabun ve su karışımını tepsimize döküyoruz. Sonra balonumuzu saçımıza sürüyoruz. Sonra <clears throat> bir baloncuğu hareket ettirmeye çalışıyoruz balonla. Gördüğünüz gibi hareket ediyor. Bundan da anladığımız, yani anlayacağımız şey, elektrik sabun baloncuğunu çekebiliyormuş. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.